Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Şu predicate fonksiyonlarımızı ya da predicate class'larımızı aslında geliştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın, şu anki örneğimde biz ne yapıyorduk? Aslında my smaller'ı iki türlü olarak yazıyorduk. Bakın, less ile my smaller birebir aslında aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, gideceğim bir setin bir örneğini daha yaratacağım. String'in içerisinde bakın bir my greater buraya yazacağım ve string'i buraya koyacağım. Normalde ben bunun ne yapmasını bekliyorum arkadaşlar? Benim stringlerimi gidip büyükten küçüğe sıralamasını bekleyeceğim. Bunun içerisinde aslında olacak. O yüzden bakın buraya geliyorum utility class'ın içerisine. Buraya geldikten sonra bakın ne yazacağım burada? Template class t diyeceğim bakın yine ve class my greater diyeceğim buraya. Bu ifademi verdikten sonra bakın şöyle, hatta bunu struct yapalım. En azından farkını görün diye. Struct'ta tek fark arkadaşlar, bunun default'unda operatörü eğer tanımlarsanız private'a koyar. Class'ın içerisine struct'ta arkadaşlar operatörü neye koyar? Public'in içerisine koyar. O yüzden bakın buraya geliyorum. Const expression ifadesini buraya koyup boolean operatörle operatör ifadesini burada yüklüyorum. <clears throat> Neyle? Const t reference r bir const t reference r iki değeriyle bunu çalıştıracağım. Ve içerisindeki değeri de const olarak tutacağım. Burada herhangi bir atama yapmıyorum. O yüzden return'ün içerisinde sadece değiştireceğim tek şey ne? R bir büyükse R iki ifadesinden olacak arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> burada şöyle bir şey var. Eğer ki bakın burada t string'e eşitse bakın buradaki bu büyüktür ifadesi overload edilmiş olmalı. Hatta operatör overload diyorum. Needs to be diyeyim buraya. Operatör overloaded diyorum bakın buraya. Eğer ki bakın böyle bir operatör overloading ifadesi burada yoksa zaten string'i karşılaştırmıyor arkadaşlar. Şimdi bakın MyGreater'ı da buraya yazdırdım. Yazdırdıktan sonra bakın sset üçün içerisinde ne çıkacak? Bu sefer bakın Ali, Ammar, Baran, Berkem, Burak bilmem ne bilmem ne bakın buraya kadar gitmiş. Ama bakın greater ifadesinin içerisinde MyGreater'ı ben yazdığımda Yeşim, Urgan, Özenç, Nazif, Mehmet, Kamuran nokta nokta diye Ali'ye kadar gidiyor aslında arkadaşlar. Yeşim'den Ali'ye gidiyor. E ben bunun aynısını nerede biliyordum? Set'in string'inin içerisine bakın ben greater functionality'sini burada kullanırsam, string ifadesini buraya verer, verirsem arkadaşlar ve sset dört diye bir ifade tanımlarsam, şunun aynısını alıyorum. dört yapıyorum. Şunun aynısını alıyorum.
dört yapıyorum. Ve çalıştırıyorum. Bu iki ifade set üç ve set dört bakın birebir aynı şekilde implemente ediliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu ifadelerimi ben buraya koydum. Bunları koydum ama artık bizim bir adım daha aslında ileriye götürmemiz gerekiyor bunu. <clears throat> Neyle aslında arkadaşlar? Biz şu anda ne yapıyoruz? Tamamen stringlerin harflerine bakarak bir sıralama yapıyoruz. Alphabet is used to compare these words diyorum bakın burada. Ancak arkadaşlar bakın. Ben şöyle bir şey yazsam buraya. Hatta onu ayrı bir section'da göstereyim de en azından şey olmasın. Set'in içerisine bakın bir string koysam ve bakın ben buraya gelip my smaller size diye bir predicate yazsam ve bu predicate'in içerisine yine string alsam ve s set beş desem buraya, c fill'la yine gidip bunun değerlerini doldursam, s set beş diyorum, bakın burada yüz diyorum ve c display s set beşi buraya koyup yazdırıyorum. Burada arkadaşlar bu my smaller size'ı neye göre yapayım ben? <clears throat> Tamamen şuna göre yapayım. Bu kelimelerin bakın Ali üç harfli, Ammar beş, Baran beş, Burak, Fatma beş, Gözde beş, Hatice altı, Kamuran yedi. Bakın Mehmet altı harfli ama Kamuran'dan daha düşük aslında. Özenç de daha düşük, Yeşim de daha düşük. Yani aslında biz burada harf sayısına göre bir tane predicate fonksiyonu ya da class'ı tanımlayarak bu ifadeleri gerçekten sıralayabilir miyiz? Bir buna bakalım. Şimdi ben geliyorum utility class'ımın içerisine. Bakın şöyle template'in içerisinde bir type name yazıyorum. Bakın buraya t ve class'ın içerisinde my smaller size diyorum. Ve bunu dedikten sonra bakın private ifadeyi buraya alıyorum. Public ifadeyi buraya alıyorum bakın. Const expression ifadesinin içerisine bool operatör iki ifadeyi de koyuyorum. Const t yine reference r birimi ve const t reference r ikimi buraya alıyorum ve const değeri buraya yerleştiriyorum bakın. Şimdi bakın ben size'ına göre eğer burada bir değerlendirme yapacaksam tek yapmam gereken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Return'ün içerisinde R birin size'ını çağırıyorum. R ikinin size'ını çağırıyorum burada. Bu sefer bakın bunların ifadelerinin içerisindeki boyutlara göre aslında bunu sırala diyorum. Böyle bir ifade yazıyorum buraya.
O zaman bakın, ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar, normalde my smaller size'ı ne yapması lazım? Bakın, my smaller aynı birinci ifadedeki gibi aslında implemente etmesi gerekiyor. Ancak arkadaşlar, ben bunu yapınca bakın burada ne çıktı? Ali, Burak, Berkem, Kamuran çıktı. Şimdi bu bana ne anlatıyor? Bakın, birincisi my smaller size'ı ben burada parametre olarak verdiğim için the same size, bakın burada, is ignored except one variable. Yani burada gitti ifadeleri uniqueleştirdi. Neye göre uniqueleştirdi? Bakın, aynı kelimeler burada varsa üç harfli ifadelerin hepsini ya da bakın beş harfli bir tane aldıysa bakın beş harfli geri kalan her şeyi sildi. Ve smaller size'a göre bakın üç, beş, altı ve yediyi burada aslında bana verdi arkadaşlar. Yani bakın hem burada aynı harf boyutundaki mesela Mehmet'le Göktuğ altı harfli ikisi de. Mehmet'ten ya da Göktuğ'dan birini sildi burada. Bir tanesini bıraktı. Çünkü bunun da unique olması lazım. Yani aynı sayılı ifadelerin de burada unique olması gerekiyor. Ve ne yaptı? Gitti bunu sıraladı. üç harfli, beş harfli, altı harfli, yedi harfli diye aslında buraya yazdırdı arkadaşlar bakın. O yüzden all elements are sorted again diyorum bakın buraya. Bunu yine buna göre yapıyor ama neye göre yapıyor? To size of string diyorum bakın. Bakın bunları hem uniqueleştirdi hem de uniqueleştirdikten sonra gitti ne yaptı? Bunun aynı ifadesini gerçekleştirdi. Şimdi bakın set diyorum burada string. Bu sefer my greater size ifadesini buraya koyuyorum ve string ifadesini buraya alıyorum. S set six diyorum bakın burada. Şimdi bakın buraya geldim. altı dedim. Buraya geldim. Şöyle altı dedim. Bu sefer bu my greater size'ı yazalım burada. Yapacağım tek şey ne olacak arkadaşlar? Yine gidip bunun greater size'ını ifade edeceğim ben burada. Neyle? Şöyle gidiyorum bir template'in içerisinde class t class my greater size diyorum bakın burada. Bunu dedikten sonra yine gideceğim bir public section açacağım burada. Bunu açtıktan sonra const expression bool'a geri dönen bir operatör overloading yapıyorum. Function calling const t reference r bir const t reference r iki yazıyorum. Ve bunun içerisinde hiçbir değeri değiştirmeyeceğim için const ifadesini buraya koyuyorum. Ve return'ün içerisinde bu sefer r birin size'ı eğer ki büyükse r ikinin size'ından diyorum.
Bu sefer ne yapacak arkadaşlar bana? Bakın büyükten küçüğe sıralayacak aslında burada. Şimdi dikkat edin. Ali, Nazif, Mehmet, Kamran burada ne oldu? üç, beş, altı, yedi. Ama bakın aşağıdaki sıralamada Kamuran, Hatice, Ammar, Ali geldi. Yani bakın yedi, altı, beş, üç harfli ifadeler buraya geldi. Peki bakın şimdi buraya ben bir ve iki harfli ifadeler de koyayım. A koyayım. A, A koyayım. C, C, C koyayım bakın buraya. üç harfli var gerçi ama olsun. Şimdi bakın ben bunlara ekleme yaptığımda arkadaşlar burada. Bunları sıralamaya çalışacak ya. Dikkat edin bakın. A, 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 Ali yani bir harf, iki harf, üç harf, beş harf, altı harf, yedi harf. yedi harf, altı harf, beş harf, üç harf, iki harf, bir harf ifadesini bakın ben burada alabiliyorum. Yine ne yapıyor? Bakın burada hiçbir şey aslında değişmiyor. My Greater Size'ın içerisinde de ben bu ifadeleri çalıştırabiliyorum. Peki şöyle bir terim yazsaydım ben buraya arkadaşlar. My equal size diye ve bu eşitken sadece dönseydi. Yani ben buraya geliyorum. Bir tane daha bakın set ifadesi koyuyorum buraya. Şöyle yedi diyorum. Ama buraya da geliyorum equal diyorum. Ve bunu da set ediyorum. Bunu da set ediyorum bakın. Ve çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın eşit ifadesinin içerisinde bu sefer ne yaptı biliyor musunuz? Bakın burada Fatma, Yeşim, Gözde, Urgan, Ammar, Baran, Burak, Ali, Ali bunların bakın hepsini çıkardı. Ne yaptı aslında? İlk bulduğu ifadenin içerisine bakın beş harfli bütün kelimeleri bana burada verdi. Equal size'ın içerisinde yaptı bunu. Bakın equal size'ın içerisinde C, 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 Ali, Ali, C, C, C bu sefer üç harfleri yakaladı. Aynı şekilde bakın. Ne yaptı? Nazif, Nazif, Fatma, Yeşim, Urgan, Burak, Baran bilmem ne bilmem ne. Bu sefer beş harfleri yakaladı. Ama sadece ne yaptı arkadaşlar? Eşit olanları aslında burada benim için implemente etti arkadaşlar. Şimdi bakın bu örneklerle tabii devam edeceğiz. Bunları anlamamız gerekiyor ama bakın artık neyi öğrendik? Bakın ister struct olsun ister class olsun. Biz bir fonksiyona predicate yazdığımızda bir sınıfın içerisinde, özellikle set sınıfının içerisinde bunu parametre olarak alıp çalıştırabiliyor. Ve buna göre aslında bana bakın burada diziler oluşturuyor. Stringlerden oluşan ya da atıyorum integer değerlerden oluşan ya da double değerlerden oluşan. Yani doğal türlerde de aynı şekilde özel türlerde de biz bu seti kullandığımızda buradaki bu generalization'ı, yani aslında buradaki bu polimorfik yapıyı koruyup çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste yine bu örneklerimizi aslında detaylı bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.